Merhabalar. Ee, bu videomda size anlatmak istediğim konulardan bir tanesi frekans konvertörü içerisindeki programın ee, bilgisayara aktarılması, yedeklenmesi ya da burada yapılan bir değişikliğin frekans konvertörüne nasıl yapıştırılacağı ile alakalı kısa bir bilgilendirme, bilgilendirme videosu yapmak istiyorum. Şu anda serial port üstünden bağlıyım. dört yüz seksen beş portundan U S B dönüştürücü kullanıyorum. Ee, serialin yanındaki e, artı tuşuna bastığım zaman cihazın datalarına ulaştım. Ben bunu iki şekilde kopyalayabilirim. Sağ tıklayıp copy yapıp parametrelerini kopyalamasını bekliyorum şu anda. Önce program, M C T on programı kendi hafızasını alıyor. Bu biraz vakit alıyor çünkü serial port e, bildiğiniz gibi yavaş bir e, veri akışına sahip. Evet, kopyalama işlemi bitti. Close diyorum. Projenin üstüne gelip sağ tıklayıp paste seçersek artık buraya yapıştırmış oluruz. Şimdi bundan sonra da farklı kaydet yapıp buradan da işte ilgili klasöre ya da masa üstüne farklı kaydedebilirsiniz. Bu bir tanesi. Ee, diğer yöntem ise şu kaydettiğimi del tuşuna basarak siliyorum. Evet. Sürükle bırak yöntemi. Sol tuşla basılı tut, bastık. Basılı tutarak sürükle bırak yapıyoruz proje üstüne. Tekrar bu şekilde de kopyala yapıştır yapılabilmekte. Mantığını size gösterdim. Şimdi az önce bahsettiğim gibi iki yüz seksen, yüz iki, iki yüz iki, üç yüz iki, üç yüz bir serisini U S B porttan bağlanabiliyoruz. Aynı zamanda dört yüz seksen beş portunu da kullanarak da yapabiliyoruz. F C elli bir serisi cihazlarda ya da yüz bir serisi cihazlarda sadece dört yüz seksen beş portu vardır. Gene serialden bağlanabilirsiniz. Şimdi bu bahsettiğim bağlantı yavaş olduğu için vakit alabiliyor. Veri hızından kaynaklı. Şimdi bunu <coughs> U S B kablosuyla yap, yap, yapıp e, aradaki hız farkını görelim. Önce U S B takalım. Sonrasında U S B kabloyu takalım. Göstermek istiyorum size. Burası e, bir önceki serialde kaldığı için seriale tıklayıp tarat dediğim zaman zaten bulamayacak. Dolayısıyla da silinmiş olacak. Şimdi buradan aynı anda Kare tarafında drive'a taktığımızda ekrana direkt gelecektir. Burada göstermek istediğim konulardan bir tanesi hızın ne kadar farklı olduğu. Sürükle bırak yöntemiyle projenin üstüne bıraktığım zaman seriyle göre çok daha hızlı kopyala yapıştır yapılacaktır. Gördüğünüz gibi hemen yapıştırdık. Şimdi ee, kopyala yapıştır yaptık. Ancak ee, mevcutta burada değiştirip sahaya gittiğimizde bir değişiklik yaptığımızda bu bilgisayardaki dosyayı sürücüye nasıl atacağız? Şu anda U S B tarafındayım. Ee, ekranda gördüğünüz gibi e, değerler sürekli değişmekte şeyde. E, cycle'ı siz göremeyebilirsiniz belki videoda ama e, buradan anlayabiliriz. Bu birinci yöntem. Örnek veriyorum, şu anda e, bizim bu parametreleri kopyaladığımızda bir nokta bir kilowatt seçiliydi. Ben bunu bir buçuk kilowatt olarak ayarlıyorum. E, U S B tarafında ayarladım bunu ama bunu ben tekrardan bir yirmi parametresini çekeyim. Pardon, bir nokta bire. bir nokta bir kilowatt ayarladım. Şu anda ben U S B tarafında olduğum için online'ım. Ama offline tarafta bir nokta bir kilowattı bir buçuk kilowatt yapmak istiyorum. Yaptım. Gördüğünüz gibi burası sarı değil. Ee, offline tarafı olduğunu buradan anlayabiliriz. Offline parametrelerde çalıştığımızı. Şurada gördüğünüz gibi az önce sarıydı. Ee, bunu drive'a yazmak için yazmadan önce şunu teyit edelim. Parametrede online tarafta drive'ın içinde bir nokta bir kilowatt, projenin içine geldiğim zaman projede bir buçuk kilowatt. Şimdi ben bunu projenin yanındaki artıya tıklayıp cihazın üstündeyken burada write to drive dersem şu an sürücüye yazacak. Evet, sürücüye yazma işlemi bitti. Bakalım. Yedek aldığımız dosyada yaptığımız revizyonu sürücüye yazabildim. Evet, bir buçuk kilowatt olarak değiştirdik. Bu şekilde de yazma işlemi gerçekleştirilebilir.